Saygıdeğer hemşerilerim, yarın yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu gerçekleştirmek üzere hep birlikte sandığa gidiyoruz. Demokrasinin olmazsa olmaz temel taşı olan seçim, yani sandık, bizler için, vatandaşlar için söz söylemenin kesin ve en etkili yoludur. Her bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yarın sandığa gidip kendisini yönetecek kişileri seçmelidir ve bu noktadaki iradesini de ortaya koymalıdır. Seçimler tamamen demokrasi bayramı çerçevesinde gerçekleştirilmesi gereken bir yarıştır. Asla ondan ötesine geçmemek, ayrıştırmamak ve kutuplaştırmamak gerekir. Yarın seçim gerçekleştikten sonra yine komşularımızla, çevremizdekilerle hep birlikte hayatımızı devam ettireceğiz inşallah. Bu çerçevede sandığa giderken mutlaka ailemizi, eşimizi, dostumuzu yanımıza götürmek ve onların da oy kullanmasına katkı vermek öncelikli görevlerimizdendir diye düşünüyorum. Yarın sandığa gittiğimizde oyumuzu kullanırken önümüzde iki tane aday var. Birincisi yirmi yılı aşkın süredir hükümeti ve devleti yöneten bir insan. İkincisi yaklaşık on yılı aşkın bir süredir de ana muhalefet partisinin lideri. Hangi adaya oy verirsek verelim, mutlaka oy vermeden önce bir düşünelim. Elimizi vicdanımıza koyalım. Bu çerçevede bugüne kadar yaşadıklarımız, yapılanlar, hizmetler veya eleştiriler artı bundan sonra yapılacaklar, yapılması gerekenler ve hükümetimizin, devletimizin geleceği. Bu çerçevede bakıp elimizi vicdanımıza koyup oyumuzu kullanalım. İnşallah yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan seçimler vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için, çocuklarımız için hayırlara vesile olur. Bu çerçevede yarın hep birlikte sandığa gidelim ve oyumuzu kullanalım. Saygı ve muhabbetlerimle.